Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu paketleri açmaya devam ediyoruz. Bu paketlerden koleksiyonlar gibi devam edeceğiz ve yeni e, paketlerimiz var. Bu arada arkadaşlar bu koleksiyonları bugün de açtım ama yine yeni paketler yaptığımda açacağım. Belki. Belki. Neyse o zaman paketimizi seçelim. Ee, Waffle var. Waffle yeni. Zoe var. Zoe de yeni. Bugün bence Ramazan'ı aç ya da yok, Ramazan'ı açmayalım. <laughs> Waffle açalım. Veya da waffle'ı da mı açmasak? <laughs> Hangisini açsak? Neyse waffle'ı açalım. <clears throat> Bu şekilde bir waffle paketimiz var. Arkadaşlar dün ben bir sürpriz paket daha yapmıştım. <laughs> Ama onu açtım. Video çekmeden hem de. Evet, şuradan şöyle açalım. Burada waffle yazıyor böyle. Çok güzel. Arkası boş. <clears throat> Böyle açalım. Bu arada arkadaşlar Zoe ve e, Ramazan paketi onlar büyük boylarda. Bu üç waffle, e, pardon iki, ikisi waffle ve m, buldak şey küçük paketlerden. Bu şekilde birazcık kamerayı eğilelim. İlk ne çıktığına bakalım. Arkalarında yazmıyor ama buradan yazıyor. <clears throat> Epic çıkmış. Böyle bunu geri içine atmayalım. Hatta dursun. <clears throat> Çık. Çık. Burada bir paketimiz var. Bir tane daha olması gerekiyor paket. Tamam, bu da son paketimiz. <clears throat> Hadi şimdi bunu açalım. Ve açıl. Paketimiz mahvoldu. Ama bir şey olmaz. Bakalım. Onu da biraz çöp sanıp atıyordum. Neyse. <clears throat> Tadam! Burada çok tatlı bir waffle'ımız var. Çok güzel oldu bu. Şimdi sıra bunda. Sizce bu ne? Yorumlara yazın. Arkadaşlar bu arada lütfen yorum atın arkadaşlar. Yorum atanlara çok teşekkür ederim. Yorum atmayanlara da <clears throat> lütfen atın diyorum. Ve eğer arkadaşlar kanalıma da abone olmadıysanız lütfen olun. Abone olanlara çok teşekkür ederim. Bu arada <clears throat> sizlere bir duyurum var. Eğer e, Bir hafta içinde altmış veya yetmiş abone olursak P K X D'de sizlere pet dağıtmayı düşünüyorum. Düşünüyorum. Ama neyse. Belki de dayı, dayı, dayıtmaya da, <laughs> dayıtmaya diyorum. Dağıtmaya da bilirim. Neyse açalım. Açılmıyor. <clears throat> Düştü. <clears throat> Sizce bu ne? Yorumlara tadam yazın diyecektim ki açtım. Bu şekilde waffle'ımızı süslemek için malzemeler çok tatlı olacak. Hadi o zaman waffle'ımızı böyle süsleyelim. Bakın arkasında da buraya buraya koy diye şeyler var, simgeler. Bunların hepsini ben çizdim arkadaşlar. Buna inanabilirsiniz. Şunu şuraya yapıştıralım. <clears throat> Bu yuvarlak <clears throat> e, şekli nasıl elde ettiğimi söyleyeyim. Bantımın üstüne koyarak, pardon, e, çift taraflı bantımın üstüne koyarak çizdim. Çok güzel oldu. Böyle. Şimdi bunları geri paketimizin içine koyalım. Tabi bunu geri buraya koyalım. <laughs> Kaybolmasın. Bu kağıt da çok güzel çünkü. Nedenini bilmiyorum ama beğendim. Git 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 kağıt. Yalnız waffle'ımız çok güzel oldu. Koyalım. Burada da ne çıktığı yazıyor. Epic. Aslında ekstra yapacaktım. İçine çok fazla eşya olmadığı için ekstra yapmadım arkadaşlar. Epic ama ekstralı olan bir paketimiz vardı. Sanki vardı yani. <clears throat> Neyse şunu da şöyle yapıştıralım. Paketimizi de geri bantlayalım. <laughs> Bir önceki paketimiz de vardı bildiğiniz gibi. Neyse. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadardı. Eğer daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.